Kaptan Tsubasa Dream Team videoma hoş geldiniz. Dün yine PvP atmak zorunda kaldım. Plat 3'ten 4'e geri yükselmek için. İlk maçı bir güzelce 2-0 yendik. Japon bir rakipti. Size tek diyeceğim, Levin İsveçliler olmazsa buradan 3, 4, 7 buff alan bir Salinas'a 77 botla, yani full power açık olacak da silver ya da gold atacak, silver'ın da üst olan silver'ı gelecek de falan böyle %70 tutuyor bu Salinas. Napolyon'u da tutuyor. Eğer Avrupa buff'ı almazsa Napolyon'u da çatır çatır tutuyor bu Salinas. Yani takıma size şu kadar diyeyim. Nerede abi? Zaten bütün defansları geçiyorlar da. Kişi de var mı? Bu. Takıma bu dangala da koyarsam bu bonda etki ediyormuş. Yani bunu koyun defansa. 10 artı 10 alıyor. Hiç kimse bir iş yapamaz. Bu hala kral pasör. Bir de şu kartı gördüm. Çok garibime gitti. Ben de bastım mı bilmiyorum. Napolyon'un bir kartı. Bu değil. Onu bulmak lazım. Holigan yazıyor. Artı 5 mavi tip Avrupalılara veriyor. Onu kullanıyorlar. Dediğim gibi Napolyon'u bufflamak için kırmızı Raps'ın gördüm.
Bakalım bunun hidden'ına. Avrupalılara mı buff veriyor bu? Kırmızılara mı? Avrupalılara 2 veriyormuş. Bunu koyuyorlar falan. Dediğim gibi o yeşil Kluivert falan. Christiansen. Kimse de takımda metadan feragat etmiyor. Bir diğer konu RNG hayatımdan bezdiriyor beni. Bir rakip de adam %10 şansla ard arda 3 matchup'ta top aldı Santana'dan. %13 buff, 92,5 buff'la oynuyor Santana. 92,5 buff, 153 bin dribble. Adam 110 binlik Aoi'nin kaymasıyla 125 bin bine alıyor. Ard arda oluyor ya. Sıktı artık bu RNG. Bir de onu konuşayım. Sıktı yani, sıktı ya. Abi bana 5 maç mı kaç maç olmuş? 10 maç. 10 maç bak %60. Altısını almışım. Üçünü zaten %30 gol attığından aldı adam. %30 da gol atıyor adam bana. Ben vuruyorum abi, adam Genzo'yla %26 topu tutuyor. RNG devam etmeli diyen yorumlara niye işaretledin diye bana yazıyorlar. %100 RNG çalış, sonuç çalışsın. RNG benim işime yaramıyor ki abi. Club'ın ucubelerine yarıyor. Şu maçları nasıl yendiğimi bir ben biliyorum bir Allah ya. Abi kaleye gidemiyorsun. Adam DC Robson 8 aylık ünite. 14 buff alıyor. Adam 74 bon. Her topu kesiyor. %30 inside var ya. 105 bin tackle. 1500, 1500, 21, 130, 150, 150 bin, arada 20 bin stat farkı var. 17 bin falan. Nasıl alıyor abi? Doğru matchup bilince bilmem ne. Ben doğru matchup'ı biliyorum Tiger'la. DC Tiger'la full stamina Levin'den top alamıyor. %10'da kalıyor. Adamın Levin'de buff'ı da yok. Benim mavi Ishizaki de side'da yakalıyor Hyuga'yı. %30 Insight Master var. Adam ver kaç atıyor? %40 bara anca görüyor.
Bu oyun insanlara eziyet etmek için. Sizi ne kadar bu RNG adı altındaki ucubelik sistemiyle durduracağını hesaplıyor. Bir de garip olan rakipler o kadar RNG'ye rağmen çıkmıyorlar. Üstüne bile hücum yapıyor. Sanki inat yapar gibi. Ard arda 10 maçın 8'inde RNG rakibin lehine benim aleyhime oluyorsa ben bu oyunda bir kusura bakmayın argo olacak ibnelik kararı. Dün Türkiye'li bir rakip abi. Adamın kadro tarihi eser. Bu Rapson'la arkadaş. Kardeşimiz. Rapsın ya. Abi oyunu dar etti bana ya. %75 6 hidden. Ben 92,5 ya. Yani annem diyor oğlum ne bağırıyorsun, bu oyun seni sinir sahibi yaptı. Sakin bir çocuktun. Ben bu kadar buff'ı verip de matchup alamıyorsam bu oyunun ayıbıdır ya. Daha ne yapayım abi? Kimi koyayım bu Santana'yı bufflamaya? Ben ne yapayım da? Size soruyorum. Hep bizim aleyhimize çalışıyor bu RNG ya. Adam bana tens mens atıyor. %30'da gol atıyor. Şaka gibi ya. Matematiksel olarak 10 şutu, tamam mı? 7'sini ard arda tutmam lazım. Bu öyle değil abi. Adam diyor ki senin tutacağın 7 şut diyor. Ben diyor 3 gol yedikten sonra yapıyorum. %80'le top alacağım. Ya ayağına çarpıyor ona gidiyor. Ya bilmem ne. Ha bir diğer konu. Şu. Bir maçta ard arda 5 kere rakibe top gönderdi. Punching Master %80. Ard arda 3 kere nasıl gidiyor adama? Ortadaki senin oyuncuna gider diyor. Ortada da benim oyuncu var. Adamın oyuncusuna ard arda 3 kere. Ne diyeyim ben? Oyun baştan aşağı bozuk. Düzeleceğe de benzemiyor.
Şu adam artık eski kuvvetini kaybetti. Bu zaten rework kaldı. Olsa da olur, olmasa da olur. Şu da öyle. Sadece Santana'yı tutuyor. Geri matchup alabildiğini görmedim. Sırf koyuyorum Kishida'dan daha iyi üstünden top atarsa, adamda da eski adam varsa alsın babında. Şunun zaten %70 intercept'i 6 pastan bir tanesinde çalıştı. Onda 7 olacağını abi. Sanki %30 gibi falan. Bu zaten gözüme görünmesin. Şuna da komboyu ekleyeyim ben. Buna da hep low ball geldi. Yani benim bu oyuna diyecek kelimem yok. Videoyu da uzatmanın bir anlamı yok. Videonun sonuna gelirsek Napolyon eğer sürekli bir buff bulamazsanız ne derler onun adına? Avrupalıları Napolyon'a atmaya değmez. Ha bende olsa cayır oynar. Orası ayrı. Dediğim gibi Levin eğer Levin'i bufflayacak İsveçliler ve Avrupalı oyuncular takımda olmazsa Levin de Salinas'ı ezemiyor. Onu da söyleyeyim. SDF değil de abi bunlar Dreamfest ayarındalar. Club zaten saçmalamaya her geçen gün ne derler boyut atlayarak devam ediyor. Bu değil. Bu herhalde. Bunu koyuyorlar abi. Mavi tip Avrupalı 5. Bu adamı koyuyorlar. Bir de nerede İtalya? Gentile abi. Salvatore Gentile. Bir de bu galiba. Maviye 2, Avrupalıya 2. Yani Napolyon'u kullanacaksanız şöyle diyeyim, defansınız delik deşik olacak.
Ya da Turan, ne derler? Roberto, böyle enabler'larınız olacak. Bunlar ücretsiz oyuncu dostu kartlar değil, daha çok balinalar falan. Bir de son sözlerim, PvP'de oynadıklarım Japonlar kalmış abi. Bildiğin Dream Şampiyonası'na katılan adamlar rast geldi. Araplar kalmış. Mota'nın videolarındaki 15.000 Dream Ball alan Q8 geldi. Sağ olsun gördü abi benim takımı kendinden düşük. Bana win verdi. Onun bayağı bir plata çıkmamda dörde katkısı var. Bir de reroll hesaplar. Bence Balina hadi Dolphin iyi de. MH hesapta denk geldi. Zaten MH hesapta oyuncu çekemedi mi adam yaya kalmış. Dediğim gibi bu reroll hesaplar sıkmaya başladı. Bir de üstüne adamda her kart bir de 10 matchup'tan 8'ini %10 40 bar arası alınca bende tat kalmıyor. Bakalım, Haziran'ı bekliyoruz. RNG'ler bezdiriyor ama Haziran'ı bekleyip yıl dönümünde ne yapacak? İnşallah şu RNG patch'i çıkar da ben kafam rahat bir şekilde PvP oynarım. Benim o 10 maçın 3'ünü daha yenilmemin tek sebebi %20'den 30'dan yediğim gollerdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Napolyon ve Levi'nin en iyi hangi oyuncularla bufflandığını, Nisan ayının da PvP metasını 2024 böylece değerlendirdik.